Galatasaray, Milan Skriniar'ı transfer edemezse büyük bir alternatif bulmuş durumda. Galatasaray, Milan Skriniar'ı ya kalıcı bir transfer ya da kiralık olarak transfer etmeye odaklanmış durumda. Ancak bu transfer zorlayıcı ve Galatasaray birçok kulüple rekabet etmek zorunda, bu yüzden yeni bir fırsat ortaya çıktı. Galatasaray, şimdi İngiliz stoper Harry Maguire'ı da düşünüyor. 31 yaşındaki Harry Maguire, futbol tarihinin en pahalı stoperlerinden biriydi ve United'dan düşük bir bedelle ayrılabilir. Bunun nedeni, Maguire'ın Red Devils ile sözleşmesinin 30 Haziran 2025'e kadar olması. Galatasaray, gelecek ay bir teklif yapma ya da Maguire'ın Haziran ayında serbest kalmasını bekleme olanağına sahip. Maguire'ın United'daki dönemi inişli çıkışlıydı ve sosyal medyada şaka konusu olmuştu. Galatasaray'da Maguire, Leicester City'de oynadığı zamanlardaki yüksek seviyeye geri dönebilir.